Hicri yılın ilk ayı Muharrem'in onuncu günü, Aşure. Aşure, Arapçada on manasına gelen aşara kelimesinden türemekle birlikte Kur'an'da adı geçen şura yani toplanmak anlamında da kullanılmıştır ve Muharrem ayında tutulan orucun onuncu gününe denk gelen güne de ismini vermiştir. Aşure gününe bazı kutsal hadiseler atfedilir. Adem peygamberin tövbesinin kabulü, Yunus peygamberin balığın karnından çıkması, ateşin İbrahim peygamberi yakmaması, İdris peygamberin diri olarak göğe yükselmesi, Yakup peygamberin oğlu Yusuf peygambere kavuşması, Eyüp peygamberin hastalıklarının iyileşmesi, Musa peygamberin Kızıldeniz'i geçip İsrailoğullarını Firavundan kurtarması, İsa peygamberin doğumu ve Nuh peygamberin gemisinin tufandan kurtulması gibi.